Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله اثنا عشر شهرا في كتاب في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. صدق الله العظيم. Okumuş olduğumuz ayet-i kerime Tövbe suresinin otuz altıncı ayetidir. Doğrusu Allah'a göre ayların sayısı Allah'ın gökleri ve yeri yarattığı günkü yazısına uygun olarak on ikidir. Bunlardan dördü haram aylardır. İşte doğru olan hesap budur buyurmaktadır. Bizler de bugün itibariyle Hicri yılın ilk günü olan, ilk ayı olan Muharrem ayına bugün itibariyle Allah'a hamdolsun kavuşmuş bulunmaktayız. Haram aylardan biri de işte Muharrem ayıdır. Bugün Müslümanların Hicri yılbaşı, Hicri yılın ilk ayı olarak kabul edilmektedir. Rabbimize hamdolsun bizleri bir cuma akşamında yine sizlerle buluşturdu. Rahmet sohbetlerimize her perşembe olduğu gibi saat sekizde Alemler Camimizden devam etmekteyiz. Bütün kardeşlerimizi de bu sohbete bekliyoruz. Muharrem ayı vesilesiyle bu ayın anlam ve önemi.
Biraz değinmek isterim. Muharrem ayı on iki ay ve üç yüz elli beş gün olan kameri yani hicri yılların, hicri yılın ilk ayıdır. Adından da anlaşılacağı üzere kameri yılda güneşin değil ayın hareketleri esas alınmaktadır. Hicri tarih Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'den Medine'ye göç edişiyle başlar. Müslümanların herhangi bir takvimi olmadığı için Hazreti Ömer döneminde hicret Müslümanlar, Müslümanlar için bir başlangıç kabul edilir ve Mekke'den Medine'ye göç edilen tarih altı yüz yirmi iki olan tarih Hicri birinci yıl olarak başlar ve o şekilde de devam etmektedir. Muharrem ayına özel oruç var mı yok mu? Veya yine sorulan sorularımız var, onlara da az sonra değineceğiz. Bilindiği üzere Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret ettiğinde orada Arap halkla birlikte yaşayan Yahudi kavimler de vardı. Yahudiler de vardı. İşte bu Yahudiler Hazreti Musa ile İsrailoğullarının Firavun'un zulmünden kurtuluştu, kurtuldukları günü Aşure günü olarak kabul etmişler ve bu günü aşure olarak adlandırmışlardır. Bu aşure günü de Muharrem ayının onuncu gününe tekabül etmektedir. Peygamber Efendimiz de on Muharrem'de yani aşure gününde oruç tutmuştur. Ve yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bugün de Muharrem ayının onuncu gününde oruç tutmamızı tavsiye etmiştir. Aşure günün orucunun bir önceki yılın günahlarına kefaret olmasını Allah'tan umarım diyerek Muharrem ayının onuncu gününde aşure orucunu tutmuştur. Müslümanlara Ramazan orucu farz kılınmadan önce Peygamberimiz bu aşure gününde sürekli oruç tutmuş ve tutulmasını da tavsiye etmiştir. Ne zamana kadar? Ramazan orucu Müslümanlara farz kılınana kadar. Ramazan orucu Müslümanlara farz kılındıktan sonra Muharrem ayının onuncu günündeki aşure orucu Dileyen tutar, dileyen tutmaz diyerek devam etmiştir. Tabii ki orucu tutanlara sevap vardır, tutmayanlara herhangi bir günah yoktur. Muharrem gününde meydana geldiği rivayet edilen, Muharrem'in onuncu gününde, Aşure gününde meydana geldiği rivayet edilen bazı olaylar da şöyledir. Rivayete göre Muharrem ayının içinde onuncu gününde, yani bizim aşure olarak nitelendirdiğimiz Aşure gününde Hazreti Nuh'un gemisi tufandan kurtulup Cudi Dağı'na Aşure gününde oturmuştur. Diğer bir tarihi olay ise Hazreti Adem'in tövbesinin kabul edildiği gün Aşure günü olarak, yani Muharrem ayının onuncu günü olarak söylenir. Diğer bir tarihi olay Hazreti İbrahim'in Nemrut'un ateşinden kurtulması olarak bilinir. Hangi gün? on Muharrem. Yine bir tarihi olay Hazreti Yakup'un oğlu Yusuf'a kavuşması yine bugün de olduğu söylenir. Az önce söylediğimiz tarihi olaylardan biri de Hazreti Musa ve İsrailoğullarının Firavun'un zulmünden kurtulmaları on Muharrem Aşure günü gerçekleştiği rivayet edilen olaylar arasındadır. Bizlerin ciğerini yakan başka bir hadise ise Ehli Beyt'ten Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek torunu Hazreti Ali Efendimizin mübarek oğlu Hazreti Hüseyin Efendimizin Kerbela'da şehit edildiği gün on Muharrem Aşure günü olarak bilinmektedir. Öyle bir günden dolayı Alevi kardeşlerimiz, Bektaşi kardeşlerimiz Hazreti Hüseyin ve on iki imama atfedilerek on iki gün oruç tutmaktadırlar. Bu orucun kimseye herhangi bir zararı olmadığı gibi tutmayan kişilere de kesinlikle cezası yoktur. Fakat bazı sorular geliyor. İşte bu on iki oruçta yumurta yemek günah mı? Veya et yemek günah mı? Allah'ın bizlere farz ettiği Ramazan orucunda dahi herhangi bir yeme İçme haram kılınmamıştır. Et yemek yasaklanmamıştır. Yumurta yemek yasaklanmamıştır. Bundan dolayı bu oruçta da kendimizi orucun dışındaki vakitlerde Allah'ın helal ettiği şeyleri kendimize yasaklamamız yanlıştır. Yumurta yemekte herhangi bir günah yoktur. Veya herhangi bir et ürünü yemek o oruca zarar vermemektedir. Tabi oruç zamanının dışından bahsediyoruz. Sorular geldiği için bunları anlatmak icap etti. Bu on iki oruçta, Muharrem ayında tutulan on iki oruçta herhangi bir yumurta yemek yasak değildir. Et yemek yasak değildir. Kendimizi hele hele bu sıcak günlerde susuz bırakarak sadece eziyet etmiş oluruz. Oruç dışındaki vakitlerden bahsediyorum. Fakat orucumuzu açtıktan sonra et, süt, yumurta veya suyu kendimize yasak etmeyelim. Bu yaz günlerinde suya en ihtiyaç duyduğumuz zamanlardır. Vücudumuzun suya en çok ihtiyaç duyduğu zamanlardır. Bundan dolayı bir sevap kazanacağımız zaman kendimizi öyle düşünürüz. Sevap kazanacağız, bundan dolayı orucumuzu yemeyelim diyerek kendi vücudumuza zarar vereceksek bu o kazanacağımız sevaptan daha çok bizlere günah kazandırır. Muharrem ayının onuncu gününde tutulacak olan oruç aşure orucudur. Peygamber Efendimiz bir gün öncesi oruç tutmayı tavsiye etmiştir. Kendisinin ömrü buna müsaade etmediği için o gün oruç tutamamıştır. Yani Yahudiler sadece onuncu gün oruç tuttuğu söylendiği zaman Peygamber Efendimiz o zaman biz de dokuzuncu ve onuncu günde oruç tutalım diye söylemişti. Fakat o senenin Muharrem ayına yetişemediği için kendisi tutamamıştır. Biz bunu tavsiye niteliğinde Peygamber Efendimiz dokuz ve onunu tutmamızı buyurduğu için bizler de on Muharrem'de oruçlu olalım. Geçmiş günahlarımızın affedilmesi için Allah'a yalvaralım. Günahsız bir şekilde kendisinin huzuruna almasını niyaz edelim. Rabbim cümlemizin günahlarını affeylesin. Muharrem ayımız mübarek olsun. Rabbim bu yeni yılımızı, Muharrem ayımızı bizlere hayırlı eylesin. Rabbim bu mübarek günlerin hürmetine geçmiş günahlarımızı affeylesin. Müslümanlara birlik ve beraberlik nasip eylesin.
Rabbim bu günlerin hatırına Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatine nail olmayı cümlemize nasip eylesin. Evlatlarımızı salih ve saliha eylesin. Bu günlerin hatırını bilmeyi cümlemize nasip eylesin. Hayırlı bir şekilde gelecek olan yeni hicri yıllara, yeni Muharrem aylarına hayırla kavuşmamızı nasip eylesin. Rabbim bu güzel günlerin hatırına Müslümanlara birlik, beraberlik, dirlik nasip eylesin. Rabbim mazlumlara yardım eylesin. Rahmet sohbetlerimiz Allah'ın izniyle her perşembe olduğu gibi gelecek hafta Perşembe günü de yine saat sekizde Alemler Camimizde devam edecek. Gelecek olan kardeşlerimiz baş göz üstüne, burada onları bekliyor olacağız. Gelmeyen kardeşlerimiz de bizi sosyal medya hesaplarından bugün burada yaptığımız sohbetleri, rahmet sohbetlerini takip edebilirler. Allah hepimizden, hepinizden razı olsun. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.